Arkadaşlar bugün sizlerle çalışmayan motorumuzu nasıl çalıştıracağımızı göstereceğiz. En kolay şekilde. Bunun şöyle bir yöntemi var. Bu motor sıfır. Daha önceden hiç çalıştırmamış. Şimdi biz bunu yani tek marşta uzun süre uğraştınız, çalıştıramadınız veya boğuldu, çalıştıramadınız. En kolay şekilde nasıl çalıştıracağız onu göstereceğim size. Böyle buji kablomuzu çıkartıyoruz. Ben bunu daha önceden gevşetmiştim. Bu bujimizi çıkartıyoruz. Pistonumuz zaten şöyle en üstte alıyoruz. Pistonumuzu en üstte alıyoruz. Şurada benzinimiz var. Saf benzin en sevdiğim. Şuradan bir kapak az bir şey benzin alıyoruz. Ve <coughs> ben daha önceden bunlardan çok çalıştırıyordum. Yani çok seviyorum. İki zamanlı motorları her zaman severim. Kokusuna bayılırım. Yağ kokusuna. Böyle tutuyoruz. Hani çok bastınız bastınız çalışmadı. Depoda benzin bitti veya herhangi bir şey oldu. Şöyle bujiden 3-4 damla benzin atın. Ondan sonra şöyle benzinimizi kapatalım. Yağ ekleyeceğiz buna. Bu arada yağ yok içinde. Benzinimiz yağlı değil. Yağ karıştıracağız. Yağla çalışır bu arada bu. Yağ, benzine yağ karıştırıp da çalışır. Şöyle kapattık. Şuradan bujimizi sıktık. Şuradan da bastık. Ciblemizi falan çekmeyeceğiz. Direkt alır zaten. Birkaç kere deneyelim. Bakalım ilk de alırsa çok güzel olur. Gördüğünüz gibi aldı. Biraz uzun aldı ama hani tek marşta yine çalışır. Şimdi buna biz benzin koyalım. Tekrardan şöyle bir marş yapalım. Benzin bittiği için de biz buna marş benzin koyalım. Ondan sonra tekrar videomuza devam edelim. Tıngır tıngır.
Dur başlattım.
Evet arkadaşlar, motorumuza benzinimizi koyduk. Yağ oranımızı hani göz kararı ayarladık. 1 litre 250 gram istiyor. Az önce çalıştırdık, biraz çalıştı. Şimdi tekrardan basıyoruz. Açalım.
Motorumuz çalışıyor. Çalışmayan motora benzin bujiyi çıkartıp da benzin atarsanız %100 çalışır. Ateşlemesi varsa hiç problemsiz çalışır. Bu videomuz da böyle olsun. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. Birlikte büyüyelim. Böyle videolar gelir. Daha bir tane daha var böyle. Bunu da çalıştırırız. Bunu çalıştırdık. Yani yavaş yavaş saysın bu. Ondan sonra biz de tekrardan devam edelim. Görüşmek üzere.